Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplamda 5 tane hesapta, geçenlerde kanala yüklediğim videoda toplam 6 tane hesapta takımı geliştirdim ve o videoyu şu an kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Ama bugün 5 tane hesapta takımı geliştirdim ve sonunda bir tane hesapta takımı 110 gen yapmayı başardım. Hatta şu an o takımı ekranlarınızda görüyorsunuz. 110 gen takım hayırlı uğurlu olsun. Birazdan sizlere takımı geliştirmeden önceki halini göstereceğim. Ardından yeni takıma hep birlikte bakacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Ben şimdi sözü çok fazla uzatmadan hemen şurada mağaza bölümünden başlamak istiyorum. Mağaza bölümünde çok fazla paket açmayacağım bugün. Pakette mağazada bugün 3000 cevher harcayacağım. Sınırsız deste paketinde artık bir şeyler olmuş. Adam akıllı bir kart çıkmıyor. O yüzden bakalım günlük deste paketinden belki çıkarmak istediğim iyi kartı çıkarabilirim. Sağ kanat gelir mi? Santrafor geliyor. Marmoush geliyor o zaman buradan. İşte ekranlarınızda kendisi ve bir satılabilir paket açmak istiyorum. Şansımı bu satılabilir paketlerde de denemek istiyorum. Genelde yani yeni etkinlik geldiği zaman ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir hesapta sadece her gün satılabilir paket açmak istiyorum. Bakalım bu satılabilir paket ne kadar iyi ne kadar kötü hep birlikte göreceğiz. Mesela şimdi şeker mi şaka mı etkinliğinden gelen ödül iyi olur mu? Uruguay bayrağını görüyorum. Meo geliyor buradan. Ekranlarınızda kim olabilir? Kaç gen olabilir oyuncu? 97 gen. Tamamdır. Devam edelim. 15 milyon değer ve ardından Rui Costa kartını çıkarmışız. İyi kart çıkmadı maalesef. Sorun değil. 2500 puan burada harcamak istiyorum. İlk olarak ilk paketi açıyorum. İlk olarak 2500 puanı harcıyorum. Ardından iki tane paketi aynı anda açacağım. 99 gen kart çıkardım. 2 tane pakete geçelim bakalım. Bu kez bu pakette garanti yolu gitmem gerekiyor zaten ki düşünüyorum öyle de oluyor zaten ve baktığımda gelen ödül İspanya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan 103 gen sanırsam oyuncu çıkardım. Öyle mi? 102 gen. Çok pardon, 102 gen ve bir tane daha 99 gen. Şimdi 3 tane paketi aynı anda açmak istiyorum ve son paket açılımı bu. Ardından takımı sizlere göstereceğim. 3, 2, 1 diyelim. Bonus takas edilemeyen paketten gelen ödül şu an hangi kart geliyor? İngiltere bayrağını görüyorum. Sağ bek geliyor buradan. Liverpool takımından 3 tane paketi aynı anda açmama rağmen abi gerçekten çok kötü. 101 gen, 100 gen ve 99 gen oyuncu çıkardım. Geri dönüyorum o zaman. Ana menüye geldiğim zaman şu an tam da şu anda ekranlarınızda bu hesapta eski takımı görüyorsunuz. Eski takımım 106 gen ve forvet hattından başlayacak olursak Rafael Leao, Kane, Saka kartları burada. Orta sahaya geçtiğimiz zaman Bruno Fernandes, Sokrates ve Odegaard kartını görüyoruz. Defans hattımız şu şekilde Marc Cucurella burada, Van Dijk, Gabriel ve Walker. Son olarak kalede Neuer var tabii ki de. Peki yeni takım nasıl oldu, bir anda artı 4 gen yükseldi ve takım bir anda 110 gen oldu. Bakalım o zaman kulüp bölümüne tıkladığım anda sizler benim yeni takımımı görüyorsunuz. Yeni takımda gerçekten birbirinden güzel oyuncular bulunuyor. Forvet hattından başlayacak olursak geçenlerde videomda sizlerle birlikte çıkarmış olduğum Mbappe kartını sonunda kullanıyorum. Rivaldo burada 110 gen kendisi satılamaz bir kart.
Santrafor 110 gen Mbappe kartımız. Hatta özellikleri de göstermek istiyorum. Bilgiler diyelim şuradan, acayip hızlı 167 hız, 146 şut. Deneme fırsatı bulamadım gerçi. Dün gece takımı geliştirdim çünkü ama gerçekten bu kartın iyi olduğunu ben düşünüyorum. Rivaldo burada. Sağ kanat Saka kartını henüz bir değişiklik yapmadım buraya. Belki etkinlikten Messi kartını alabilirim. Yani kesin bilmiyorum. Böyle bir değişiklik yapmayı düşünüyorum burada. Orta sahaya geçtiğimiz zaman Bruno Fernandes hala takımda ama Sokrates ve Odegaard takıma veda etti. Bellingham burada paketten çıkardığım bir kart ki zaten 105 gen neden kullanmayalım, öyle değil mi? O yüzden takımda kullanıyorum. Guti kartı burada ve kendisini full geliştirdim ve özelliklere baktığınız zaman oyuncu özelliklerini şu şekilde görebilirsiniz. Bilmiyorum, inşallah güzel kart olur bu arada. Defans hattımız Cancelo burada, Cucurella vardı eskiden. Desailly burada, Van Dijk vardı. Stam etkinlikten almış olduğum bir kart. 105 gen kendisi ve kartı geliştirdim. Çok fazla oyuncu olmadığı için antrenman seviyesini 25 yapamadım. Bazı oyuncuları da ki görebilirsiniz. Kimmich burada 107 gen sağ bek ve kalede bir değişiklik yok. Kaleye belki mansiyon etkinliğinden, mansiyon bölümünden Martins kartını alabilirim. İlk 110 gen takımımız bu şekilde ve hayırlı uğurlu olsun. Sözü çok fazla uzatmadan ben direkt ikinci hesaba geçmek istiyorum. İkinci hesapta şu an takımım 109 gen bu arada. Gerçi bu takımda çok fazla bir değişiklik yaptığımı ben düşünmüyorum. Eski takımı sizlere göstereceğim ama mağaza bölümünde bir paket açılımı yapmak istiyorum. Hangi paketleri açtık az önce? Günlük teklif paketinden başlamak istiyorum. Satılabilir paketleri artık merak etmeye başladım. TOTY etkinliğinden kart geliyor. Arjantin bayrağını görüyorum. Dybala kartını çıkardım şimdi. Evet. Roma takımından 100 gen Dybala kartını satılabilir paketten çıkardım ve bu gerçekten çok güzel. 35 milyon değer. Satılamaz. 3000 cevher harcayacağımız bu paketten acaba aynı güzellikte bir kart gelir mi? Bakalım ve görelim tabii ki. Eski takıma bakıyorum diğer yandan. Yani hangi oyuncularda bir değişiklik yaptığımı bile bilmiyorum. Fransa bayrağı Paris takımından ekranlarınızda 102 gen Dembele'yi çıkardım. Evet, 102 gen sağ kanat Dembele'yi çıkardım. Bir sonraki paketi sınırsız deste paketine geçtiğim zaman az önceki taktik sayesinde maalesef güzel kartlar çıkmadı paketten. O yüzden aynı taktiği denemek istemiyorum. Yola gidiyorum şu an ve baktığımda Fransa bayrağı Medio geliyor. Santruf. Kim bu? Trump çıkardım. Abi Mbappe sandım ya. Mbappe sandım. Trump nasıl çıkabilir bu paketten? İlk defa çıkarıyorum. İlk defa Trump kartını çıkarıyorum. Yani şu an onu söyleyebilirim. 99 gen oyuncu çıkmadı ve yola gidiyorum şu an. İspanya bayrağı sol bek mi geliyor buradan? Meo geliyor. Barcelona takımından Pedri'yi çıkarttık o zaman. Bakalım gerçekten de öyle. Bir sonraki paket Carlos Alberto kartımız gelir mi? Etkinlikten almak istediğim bir kart kendisi çünkü. Ve baktığımda şu an burada Sol kanat geliyor. Ekranlarınızda son çıkardım ve kaç gen? 103 gen. Güzel. Yola gitmediğim takdirde takımı göstereceğim ve tamamdır, yola gidiyorum. 99 gen oyuncu. Hırvatistan bayrağı sol bek mi geliyor? Evet, 101 gen oyuncu çıkardık zaten. O zaman geri dönelim. Bu kadar paket açılımı yeterli olur. Eski takım ekranlarınızda. Eski takıma baktığımızda forvet hattında şu an ben Pulisic, Diogo Jota, Garrincha kartını görüyorum. Orta sahaya geçtiğim zaman Zidane, Dani Olmo, Ze Roberto burada. Defans hattımız şu şekilde Cancelo, Rüdiger, Cannavaro ve Carles Puyol kartı burada. Kalede Howard var. Peki şimdi yeni takıma baktığımızda yeni takımda çok fazla bir değişiklik olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Eski takım 108 gen, yeni takım 109 gen. Nasıl bir değişiklik yaptım? Pulisic takıma veda etti. Uzatmalar paketinden çıkarmış olduğum Rivaldo kartını buraya ekledim ve kullanıyorum. Diogo Jota, Garrincha kartında değişiklik yok. Orta sahada iki tane kart takıma veda etti. Dani Olmo artık burada değil. Baggio kartını kullanıyorum. Satılabilir kart değil galiba. Bakalım, satılabilir kart, çok pardon. Satılabilir kartı full geliştirdim ve şu an fiyatı baktığınızda acayip iyi. Zidane kartı vardı ama Zidane buraya veda etti. Guti burada, diğer hesapta olduğu gibi bu hesapta da Guti kartını kullanıyorum. Cancelo, Rüdiger defans hattında bir değişiklik yok. Sadece bu takıma 3 tane oyuncu veda etti. Pulisic, Zidane ve Dani Olmo kartları ve o kartlar sayesinde, yeni gelen takıma kartlar sayesinde takımım şu an 109 gen. TOTY etkinliği bittikten sonra ben takımı tüm hesaplarda 110 gen yapmayı düşünüyorum. Üçüncü hesaptayız ve bu hesapta cevher çok fazla olmadığı için ben sadece 3000 cevher harcayacağım ve satılabilir paketi açacağım. Satılabilir paketten ben çıkaramadığım diğer paketlerden iyi kartı bu paketten çıkaracağımı düşünüyorum. İngiltere bayrağı santrofor geliyor buradan. 103 gen oyuncu çıkardım satılabilir paketten. 102 gen pardon. 35 milyon değer. Gerçekten güzel. Yani satılamaz paketlerden çıkmayan oyuncular satılabilir paketten çıkıyor. Acayip iyi. 3000 puanı harcadım satılabilir paket sonrası. Yol olması gerekiyor zaten. 101 gen kart çıkıyor. En düşük gen kart 101 gen ve İspanya bayrağı Miami geliyor. Pedri geliyor o zaman Barcelona takımından. Evet, Pedri'yi çıkardım. 101 gen kendisi. İşte burada geri dönelim. Eski takımı ekranlarınızda görüyorsunuz. Eski takımımız 106 gendi ve forvet hattına başlayacak olursak forvet hattında Nico Williams, Kane, Salah kartı varmış. Orta sahaya geçtiğimiz zaman Zidane, Musiala, Pirlo kartı. Defans hattımız şu şekilde Hernandez, Fernando Hierro, Coman ve Walker. Kalede Maignan varmış. Yeni takıma baktığınızda yeni takımda forvet hattında bir değişiklik yok. Zidane takıma veda etti. Aynı şekilde Musiala takıma veda etti. Bu hesaba bir videomda çıkardım. 2 tane 105 gen kartı kullanıyorum. Bellingham ve Schweinsteiger kartı burada. Kartları geliştirdim. Full yapmayı düşünmüyorum çünkü satılamaz kartlar zaten. O yüzden full kartları geliştirmedim. 109 gen Schweinsteiger, 109 gen Bellingham kartı burada. Pirlo hala takımda. Defans hattına geçtiğimiz zaman defans hattında sadece sol bek Hernandez takıma veda etti ve Cancelo kartı işte bu takımda. Walker kartında değişiklik yapacağım. Forvet hattına baktığımızda sağ kanat Salah kartında bir değişiklik yapabilirim. Nico Williams sol kanat ve sağ kanat full geliştirdiğim için aslında buraya güzel bir kart almayı düşünüyorum. 108 gen takımımız 2 tane 3 tane oyuncu sayesinde Takım artı 2 gen yükseltmesi aldı ve bakalım geriye kalan hesaplarda neler yapmışız. Son iki hesaptan videomuza devam edecek olursak bu hesapta da ben yine az önceki hesapta yapmış olduğum gibi ilk olarak satılabilir paket açacağım. Ardından satılamaz 3000'lik pakete geçeceğim ve eski takımı şu an göremiyorum. Şeker mi şaka mı etkinliğinden gelen oyuncu Almanya bayrağı Medio geliyor buradan. Ekranlarınızda kaç gen olur? 97 gen falan olur diye düşünüyorum. Öyle de oluyor zaten. 15 milyon coins kasmayı başardım ve buradan çıkarmış olduğum 15 milyon coins değerinde oyuncuları ben jeton takasında kullanıyorum. Pazarda sattığım zaman gerçi 15 milyon direkt coins'i alamayacağım. O yüzden jeton takasında kullanmak her zaman iyidir. 3000'lik paketten gelen ödül yine mi Meo geliyor? Stoper geliyor bu kez ve 102 gen az önce çıkardık zaten. İlk hesaba çıkardık sanırsam. 102 gen kart işte burada. Ne yapıyorum? Geri dönüyorum. Eski takımı bulmam gerekiyor. Eski takım şu an yok. Evet, sonunda eski takımı buldum. Eski takımımız 108 gelmiş bu arada. Forvet hattına baktığımızda Nico Williams, Drogba, Kvaratskhelia kartı var. Orta sahaya geçtiğim zaman Bruno Fernandes, Rodriguez, Vieira kartı. Defans hattına geçtiğim zaman Grimaldo, Kompany, Fernando Hierro, Alexander Arnold, kalede Schmeichel var ve bakalım yeni takımda neler olmuş. Yeni takımda sağ kanat 102 gen Kvaratskhelia takıma veda etti ve burada 109 gen sağ kanat Jorginho kartını görebilirsiniz ve kart özelliklerini sizlere göstermek istiyorum. 163 hız, acayip hızlı, kartı full geliştirmedim bu arada. 163 hız, diğer özellikleri de gördünüz zaten. Buraya Vieira kartı veda etti ve Parejo kartını denemek istiyordum. Nasıl bir kart merak ediyordum. Kartı satın aldım, full geliştirdim ve ben bu kartı deneyeceğim. Defans hattına baktığınızda Fernando Hierro artık burada değil. Geçenlerde bir videomda paketten çıkardığım Vidic kartını kullanıyorum. Onun dışında bir değişiklik yapmadım. Yeni takım işte bu şekilde ve son takımda bakalım. Son takım benim en çok sevdiğim hesap bu arada. O hesaba geçiyoruz hemen. Son hesapta cevher biriktiriyorum. O yüzden sadece satılabilir paketi açacağım. Geçenlerde dün aslında kanala yüklediğim uzatma paket açılım videosunda bu hesaba gerçekten çok güzel oyuncu çıkardım. 98 gen David çıktı mesela şu an satılabilir paketten. İyi olmadı. 108 gen takımım şu an burada. Eski takım ekranlarınızda. Eski takım 104 gen ve forvet hattından başlayacak olursak Kvaratskhelia kartı, Dalglish, Foden burada. Orta saha Zidane, Baggio, Gerrard kartı. Defans hattımız Roberto Carlos, Koulibaly, Schlotterbeck, Alexander Arnold ve kalede Donnarumma var. Yeni takım burada. 105 gen uzatmalar paketinden çıkardığım bir videomda Fernando Torres kartını kullanıyorum artık. Foden burada, sadece Santrafor'da değişiklik yaptım. Dalglish'i anında sattım. Orta sahaya geçtiğim zaman dizilişte değişiklik yaptık. Evet, 4-3-3 atak kullanıyordum ama Petit sayesinde bu takımda bir değişiklik yaptım. 4-3-3 rölanti dizilişine geçtim. Zidane burada, Petit kartı burada, Gerrard burada. Defans hattında full değişiklik yaptığım söylenemez çünkü Alexander Arnold hala takımda.
Cancelo burada. Campbell görüyorsunuz. Stem yine etkinlikten almış olduğum bir kart ve Donnarumma takıma veda etti. Howard işte kalede bulunuyor. 108 gen takım. Sonunda en çok sevdiğim takımı 108 gen yapmayı başardım ve TOTY etkinliği bittikten sonra bu takımı 110 gen. Tüm takımları 110 gen. Belki de bazı takımları 111 veya 112 gen bile yapabilirim. Neyse, ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 5 tane hesapta dün gece ben takımı geliştirdim ve sizlere işte o takımları gösterdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.